Arkadaşlar herkese selamlar. Bildiğiniz üzere 500 bin sosyal konut projesi hayata geçti ve başvurular nasıl yapılıyor, para ödeme işlemi nasıl yapılıyor hepsini anlatacağız. Öncelikle telefonumuzdan E-Devlet uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. E-Devlet uygulamamızı girdikten sonra şöyle giriş yapıyoruz. Şifremizi yazıyoruz. Şifremizi girdik. Şifremizi girdikten sonra şu arama kısmından şuradan TOKİ yazıyoruz. İşte daha önce aramıştık. TOKİ yazıyoruz. TOKİ iş yeri başvurusu, konut ya da iş yeri başvurusu, şunu basıyoruz. Daha sonra burada bilgiler var. Genel bilgi formu falan var. Devam et diyoruz. Bulunmamaktadır diyor. Hemen alt kısımda yeni başvuru diyor. Bakın. Yeni başvuruyu basıyoruz. Benim TC kimlik numaram son 4 olduğu için ben 12 Kasım'da yapmam gerekiyordu. Bugün 13 Kasım. Onun için bugün yapamıyorum. Sonu 6 olanlar yapabiliyor TC kimlik numarası. Bu 15 Kasım'a kadar bu şekilde devam ediyor dostlar. Daha sonra herhangi bir sınırlama olmadan bütün vatandaşlarımız 18 Aralık 2025 tarihine kadar başvurularını yapabilecekler. Eğer benim son hanemdeki rakam 4 olsaydı bugün burada başvuru onayı açılacaktı. Yer ikamet ettiğim yer görünecekti ve oradan başvuru yapacaktım ve işlemi tamamlayacaktım. Basit bir işlem var. Daha sonra bana mesaj gelecek. Telefon numarama mesaj gelecek ve o mesajda diyecek ki Sayın dıt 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 istinaden TOKİ başvurunuzu istinaden size IBAN numarası açılmış olup şu IBAN numarasına 18 Aralık'a kadar, işte Kasım'a kadar, Aralık değil de Kasım'a kadar başvuru işleminizi yatırmanız gerekmektedir şeklinde ya da 18 Aralık'a kadar mı tam net bilmiyorum. Başvurunuz onaylanması için 5000 TL yatırmanız gerekmektedir şeklinde bir mesaj gelecek. O işlem zaten IBAN sizin adınız açılmış olduğu için, TOKİ tarafından açılmış olduğu için hiçbir sıkıntı yok. 5000 TL'nizi yatırabilirsiniz arkadaşlar. Eğer kurada çıkmazsa, tabii öncelikle çıkmasını istiyoruz. Çıkmazsa da hiç problem değil. O 5000 TL'yi geri veriyorlar size. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz.